Merhaba arkadaşlar, bugün dudak aparatlarıyla şu şekilde madalyon kolye çalışması yapacağız. Bunu istediğimiz renklerde kullanıyoruz. Burada ben siyah ve gri tonlarında kristal seçimi yaptım. Bu dudak aparatlarının içine girenler siyah 6 milim. Aralarındakiler ise 3 milim gri renk kullanacağım. Kum boncuk kullanıyoruz. Yapımı basit. 30 numara misina ile örüyoruz. Misinama önce bir tane 3 milim gri renkte kristalimi koyuyorum. Şu şekilde 10 taneyi bir tane kristal, bir tane dudak aparatı olacak şekilde dizme işlemini yapıyorum. Görüyorsunuz. Yani yapımı kolay, gösterişli bir kolye çalışması. Her renk tişörtünüze, kıyafetinize neye uyuyorsa yazın olsun. Çok, hele ki genç kızlar tarafından çok talep gören bir takımız. Madalyon kolye olarak geçiyor. Dudak aparatı zaten gösterişli ve maliyeti de düşük bir aparat. Herkes kolayca herhangi bir boncuk satan yerden erişebilir. Misina olarak 30 milim bana gayet uygun geliyor. Daha ince kullanmayın. Daha kalın da kullanmayın. Kaba olup düzgün durmayabilir. O yüzden 30 milim gayet numara olarak, kalınlık olarak yeterli bir numara misina tercihinizde. Şöyle sayıyorum 2, 4, 6, 8, 9. Şimdi 10.'yu takıyorum arkadaşlar. Şimdi şu şekilde 10 tane gördüğünüz gibi dudak aparatını taktım. 2, 4, 6, 8, 10. Hepsinin arasında da birer kristalim var. Normal düğümle bağlama işlemi yapıyorum. Bir yuvarlak oluşturuyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bunu sağlam tutmak açısından küçük ucu bir tane dudak aparatından geçiriyorum. Şu şekilde sağlamlığı korudum gördüğünüz gibi. Şimdi bu uzun ucu, işlem yapacağım ucu şuraya alıyorum. Misin olduğu zaten için dudak aparatında görünmüyor. 6 milimlik siyah kristalimi aldım. Şu şekilde. Şu şekilde. Aparatın içine 6 milimlik kristali koydum. Sonra şu 3 milimlik kristalimi alıyorum. Tekrar kristali taktıktan sonra aparatın içine 6 milim koyuyorum. Arada normal kristalim var. Şu şekilde geçiriyorum. Durum bu şekilde olacak.
Şimdi arkadaşlar az önce fazla video yer kaplamasın diye bir duraklattım. İlk başlangıçta iç kısma gri koymuştum. 3 milimimi. Şimdi siyah koydum, daha gösterdi kendisini. Bu şekilde ilk sıramız dudak aparatlı 3 milim, ikinci sıramız 6 milim ve 3 milim. En son sıramızı gösteriyorum şimdi 3 aşamada. 4 tane 11 numara dizgide siyah kum boncuğumu taktım. Dudak aparatımın son deliği olan 3. delikten geçtim. Tekrar 4 tane kum boncuk geçiriyorum. Bu da renk uyumu gerçekten takılarda kendini göstermesi, doğru renk seçimi önemli arkadaşlarım. O yüzden hani bozulsa da işiniz, sonuçta bu takı işlemi bayağı bir kullandığımız takılar oluyor uzun süreli. Renk uyumuna gerçekten dikkat ederek. Şimdi 4 taktım. Dudak aparatının üstünden geçtim. Bir tane daha 4 taktım kum boncuğumu. Bakın şu aradaki kristalimin deliğinden geçiyorum. Yani şu olay oldu. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bir misina olduğu için zeminde beyaz seçtiğim için biraz boncukların delikleri görünmekte sıkıntı yaşıyorum. Evet, tekrar ikinci dudak aparatımın üzerinden geçtim. Şu şekilde tekrar 4 takıyorum. Zemini beyaz tercih etmemek lazım arkadaşlar. Biraz şu şekilde 2, 3 ve 4. Şu şekilde geldim. Tekrar bu aradaki 3 milimlik kristalimi böyle kıvırıyorum ki dudak aparatının içerisinden girmesin. Sadece kristalden geçebileyim. Eğer düz tutarsam dudak aparatının içine geçebiliyor. Misina da yeterli kalınlıkta olduğu için deforme olmuyor. Şimdi ben bu şekilde bütün madalyonu döneceğim. Sonrasında uygun bir zincirle kullanacağız. Şimdi arkadaşlar son olarak kum boncuklu kısmı da gitti. Burada misinamı klasik bağlatma işlemi yapıyorum. Misina olduğu için mutlak suretle çakmakla yakıyoruz arkadaşlar. Yoksa kendini kurtarıp yaptığımız işlem boş olabiliyor. Gördüğünüz gibi şu an madalyon şeklimiz oluştu. Burada bağlattığınız dudak aparatından değil de farklı bir dudak aparatından halka geçirin. Niye farklı? Buradaki düğüm halkanın geçmesine sıkıntı yaratabilir. Geçirdim halkamı. Ben zincir kullanacağım. Dedim ya, ister ip kullanırsınız, isterseniz deri kullanırsınız. Bu tamamen sizin neyi nasıl kullanmak istemenizle alakalı, zevkinizle alakalı. Şöyle de bakın, ben üzerimde göstereyim.
Çok da şık oldu. Güzel günlerde kullanalım inşallah. Basit, kolay, kullanışlı ve gösterişli bir takımız. Hepinize iyi günler diliyorum.